Kasayı açıyorum hemen abi.
Senin mouse ne?
Logitech'tir ya.
Kimin mouse'u?
Seninki.
Ha.
Senin.
Benim mi abi?
Hı.
He.
Benimki beş yüz iki.
Tamam. Oyna bakalım makrola, beğeneceğim mi bakalım, memnun kalacağım mı? Ama olmadı diyor değil mi?
Ben mi dayı? Nerede bu?
Nerede lan bu? Saklanmış buraya.
İki canım kaldı ha. Geldik, tabut geliyor.
Bomba geldi. Bombaya düşecek.
İki canım kaldı ya.
Dört canım var ya.
O da oralarda.
Mermi bitti, çıkmıyor ya.
Nerede?
Yukarıda.
Yukarıda.
O.
Ne? Ne yaptı lan öyle?
Nasıl vurdu lan?
Ben de anlamadım abi.
Yok, açıkta bekliyormuş ya.
Anlamadım ki ne oldu.
Kısa öne.
Oha çekmiş ya.
Oha. Bunda bir şey var ya. Bu niye böyle vuruyor? Ya da benden mi sonra geliyor anlamadım. Ben de adam görüp görükmeden ölüyorum ben.
Sen de.
İnternetim mi donuyor benim?
User disconnected from your channel.
Ah be.
Üst girdi üst.
Dur abi.
Orada.
B geçiyor. Geçiyor.
Biri buktaydı. Bir bukta bukta o.
Geliyor.
A tabut. A tabut girdi.
Üstüne atlayabilirsen at.
Ya bu maçı alırız da.
B tabutu bırakmayın. A tabuttayım.
Ben uzundayım. Nerede?
Yavşak ovayı çekmiş. Millet tarıyor.
Yine uzundan gidiyorum.
B tabut gelecekler herhalde.
Tam kafadan. İki kişi. Üç kişi. Tam kafadan.
Ben yine uzundan gidiyorum. Tamam. İki kişi base'te. Üç kişi orada abi base'te. Oha ya. Adam nasıl vuruyor ben anlamıyorum ya. Ben hep aynı adamı ölüyorum.
Kask koruması. İki kişi. Üç kişi.
Süper.
Adam nereden vurdu ya? Yapma ya. Adam uzun da ya.
Oha.
Uzun da pusmuş.
Üstüne gitmeyin.
Oraya ne nasıl geçti ya? Ne zaman geçti o?
Uzun bende A tabuta biriniz bakın.
A tabuta. Mayının oraya buradan gelmiyor A'da.
Uzundakinin canı bir ya.
Düştü bakma. Bir daha düştü. A tabut gelir. Ana.
A tabut mu? Neresi?
Bomba geldi abi.
A tabut.
A geç A. A girdi.
Ama iki kez mayına düştü.
A destek, A destek. Helal olsun Mustafa abi.
A tabut. A öyle. A öyle.
İki kişi.
Süper.
Mavi takım kazandı.
Ben uzun gidiyorum, siz A tabut B tabut gidin. Trabzon. Trabzon.
A girdim, A gel.
Trabzon tarafından bunlar.
Kurdum A.
Bomba kuruldu. Tam kafadan. İki kişi.
Bak bak uzun dolaş. Konuşurken öleceydin.
Uzunum.
A girdim.
B tabut iki. B tabut iki.
Yukarıda yukarıda.
Teksin ha.
Gene O A çekmiş ya.
Sol. Arkandan mı arkandan mı geliyor acaba?
Altında uzunu kesiyor. Yok altında ya.
İlk basmayın.
Şimdi arkasından geliyor.
Oha.
Nasıl refleks döndü.
Tam kafadan.
Ya bu ne ya?
Aa, sikeyim ya. B tabut. Girin A'ya.
Kur.
Vurdum.
Bomba kuruldu.
Orta orta. Nasıl? Bot nasıl vuruyor la? Gitme gitme, sesine git.
Dur abi, alamıyorum ki ben bir ses ya.
Biz alıyoruz.
Yok, arkadan birinin geliyor, çocuk sesleri geliyor. Alamadım.
Benim oğlan o.
Yemin etsene abi, o çocuk mu var? Ay Allah.
A'ya kuruyorum.
Helal.
Ne ya? Biri doğa, biri Türk.
Açılış kısa öyle. O da yakın.
Kısa da kısa da.
A tabut önü olabilir ha. Emre. Heh.
Ah be dayım, ah be. Bıçakla yakaladı ya, önünde önünde.
A önde. A önde.
Canı yok, vurdum. Dayı benim ses bu arada normal geliyor değil mi?
Evet.
Normal normal.
Çok iyi.
Bomba kuruldu. Tam kafadan. Kırmızı takım kazandı.
Oğlum niye atıyorsunuz? Müsaade de ya dana ya.